Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu araçlarımızda aks nedir? Ne işe yarar? Olası arıza durumları nelerdir? Ve bunun yanında araçlarımızın aks bakımını nasıl kontrol etmeliyiz? Bunlar hakkında olacak arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar aracımızın alt kısmına doğru eğiliyoruz. Evet arkadaşlar, aracımın altına doğru eğildiğimde bakın önden çeker araçlarda araçların şanzımanındaki hareketi lastiklere aktarmak için şu akslar kullanılır arkadaşlar. Aks dediğimiz aracımızın sağ lastiğine bir de sol lastiğine doğru giden millerdir. Bu millerin şu baş kısmı hem içteki hem de dıştaki bu şekilde oynar şekildedir arkadaşlar. Siz lastiği sağa sola çevirdiğinizde bu aksın başı sağa ya da sola hangi yöne çevirdiyseniz o tarafa döner arkadaşlar. Bu akslarımızdaki en büyük sorunlardan bir tanesi şu körüklerin zaman aşımına bağlı olarak yırtılması ya da herhangi bir darbe karşılığında bunların yırtılması ve sonrasında yırtılan kısımdan bu körüklerimizin toz, su veya buna benzer içeriye pislik alması arkadaşlar. Ve bunun sonucunda da içerisindeki gres yağının boşalması, giren pisliklerin işte suyun sonucunda da pasın, korozyonun başlaması ve içerisindeki aks kafasının dağılması şeklinde sonuçlanıyor arkadaşlar. Gelin şimdi körüğü yırtılmış olan örnek bir aracımızdaki aksı sizlerle paylaşalım ve aks bakımı nasıl yapılıyor onu gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, araçlarımızdaki akslar bu şekilde. Şu kısmı aracımızın şanzıman tarafına giren kısım. Aynı şekilde bunun gibi kafa var orada da. Burası da aracımızın lastiğe giden kısmı. Bu parça sayesinde araçlarımızda şanzımandaki güç lastiklere aktarılıyor. Aracımızın ön sağ lastiğinde ve ön sol lastiğinde olmak üzere iki tane aks var. Önden çeker araçlarda. Şimdi biraz bunların çıkarabileceği olası arızalardan bahsedeyim ben. Arkadaşlar bu aksın çıkarabileceği en sık arıza şu körüklerin bu şekilde patlayıp içerisindeki yağın boşalıp sonrasında aks kafasının bozulması. Peki bu körüklerin yırtılması ve şu kısımlardan bilyaların olduğu kısma toz alması, su alması, pislik alması sonucunda ne gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor? Arkadaşlar buradaki yağ bu aksların aşınmasını engelliyor. Dolayısıyla içerisindeki yağ boşaldığı zaman hem bu bilyalarda bir aşınma meydana geliyor hem de bu kısmın girdiği karşıdaki lale tarafında bir aşınma meydana geliyor.
Bu aşınma meydana geldikten sonra aracımızla giderken gaza yüklendiğimizde ön kısmında aşırı bir titreme meydana geliyor. Kasada bir titreme meydana geliyor. Gazdan ayağımızı çektiğimizde bu titreme geri geçiyor arkadaşlar. Sizin de benzer bir probleminiz varsa akslarınızdan kaynaklanıyor olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Yine bakın, aracın lastiği ile birlikte senkronize dönen kısım burası. Sağa sola dönen kısım. Aracınızla direksiyonu tam sağ ya da tam sol yapıp da kalkış yaptığınızda tak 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 şeklinde ses geliyorsa yine dış aks körüğünüz yırtılmış, içerisindeki yağ boşalmış ve artık dış aks başınız boşluk yapmaya başlamıştır. Dolayısıyla bu boşluk sebebiyle aracınız dönüşlerde tak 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 ses yapıyordur. Belli bir zaman sonra yağsız kaldığında bu aks kafası yerinden tamamen kopabiliyor arkadaşlar. O yüzden siz de belli aralıklarla böyle aracınızın altına eğildiğinizde iç aks körüğünü, dış aks körüğünü kontrolünü sağlarsanız burada herhangi bir yırtık patlak varsa onun tamiratını yapar, sonrasında tekrar aracınıza takabilirsiniz arkadaşlar. Değineceğim diğer konu şudur. Şimdi yeni araçlar için bir şey diyemiyorum ama eski araçlar için arkadaşlar şu aks arızalarından kurtulmanız imkansız diyebilirim. Çünkü eski araçların birçoğunda bu aks yan sanayi. Orijinal akslar genelde 10-15 yıla kadar, çok iyi bakılırsa 20 yıla kadar kullanılabiliyor. Yüz binlerce kilometre. Ama şu yan sanayi aksları aracınıza taktığınız zaman körükleri orijinal olmuyor. Bilyalar orijinal olmuyor. Aklınıza gelebilecek hiçbir yeri orijinal değil. O yüzden orijinal akslardaki körükler 10 sene yırtılmadan dayanabiliyor. Fakat bu akslardaki körükler 2 sene içerisinde geri patlıyor arkadaşlar. Mesela şu an sökmüş olduğumuz bu aracın aks kafaları değişeli daha 2 yıl olmadı. 1-1,5 yıl önce değişti. Bakın, araç 20 bin 30 bin kilometre bir yol yaptı. Ama aks körüğü paramparça olmuş arkadaşlar. Ve bu orijinal olmuş olsaydı orijinal aks körüğü en azından 5 yıl ila 10 yıl arasında hiçbir şekilde böyle yırtılma, deforme olmayacak. O yüzden aracınız yeni ise elinizden geldiği kadar orijinal akslarınızı korumaya çalışın arkadaşlar. Çok uzun ömürlü oluyor çünkü. Eğer aracınız eski ise de zaten dediğim gibi akslarınızı değiştirdiğinizde ya da körük değişimi yaptığınızda elinizden geldiği kadar bu tür malzemeleri kaliteli kullanmaya çalışın. İnanın yoksa senede bir geri patlıyor bu körükler.
Bu noktaya da dikkat ederseniz sizler adına iyi bir şey olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bakım videosunu da yapmış olalım. Bu aksımızı sökmüşken bu kısımdaki şu bilyaları sökmemiz gerekiyor. Bakın şu kısımda bir segman var arkadaşlar. İnce bir tornavida yardımıyla o segmanın ucunu havaya kaldırıyoruz. Şöyle bir miktar çektiğimiz zaman segmanımız yerinden çıkıyor. Segmanımız çıktıktan sonra aks bilyamızı tutup çekiyoruz. Bu şekilde. Bu da yerinden çıkmış oluyor arkadaşlar. Sonrasında şurada kelepçemiz var. Kelepçeleri zaten yenileyeceğimiz için eskisini söktük. Şu iç kısımdaki körüğümüz. Bunda herhangi bir problem yok. Bunu geri takacağız. Şimdi dıştaki körüğümüzde bakın plastik kelepçe takmışlar. Arkadaşlar hep söylüyorum. Şu plastik kelepçe akslarda kullanılmaz. Bunu yapmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aks başımızın kelepçelerini söktük. Evet arkadaşlar. Aksımızın eski körüğünü tamamen söktük. Şimdi buradaki atık yağları siliyorum. Özellikle şu iç kısımda ve dış kısımda körüğün oturacağı yerleri iyice temizlediğinize emin olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi takacağımız körük şu. Hemen körüğümüzü takma işlemine geçelim. Gresimizi güzelce aks kafamızın etrafına sürüyoruz. Gresimizi sürdükten sonra aks körüğümüzü şekilde yerine takıyoruz. Körüklerimizin kelepçelerini takıyoruz.
Bir miktar gerdirerek bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Şu geçmiş olduğu kısmı da güzelce büküyoruz. Sonra tam şu kısımdan kelepçemizi kesiyoruz. Sonrasında şu kısımdan tutuyoruz. Kerpeten yardımıyla buradaki kelepçeyi sıkıyoruz. Bakın bu şekilde hiç sağa sola oynamıyor arkadaşlar. Şurayı da tam kanalına getirelim. Bu kısmı da aynı şekilde takıyoruz. Yine şuradan fazlalık olan kısmı kesiyoruz arkadaşlar. Ve aynı kısımdan, yani şuradan bu kelepçemizi de iyice sıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu da tekrar takıyoruz. Aksımızı birazdan yerine monte edeceğiz. Şu bilyamızı tekrardan yerine takıyoruz. Sonrasında şu segmanımızı geri oturtacağız yerine. Evet. Şöyle segmanımızı yerine oturttuk. Evet arkadaşlar, aks bakım işlemimiz burada sona eriyor. Şimdi şanzımanın üzerindeki şu kısmın gireceği lale kısmını da güzelce yağlayıp bakımını yapacağız. Ve sonrasında işlemimiz tamamlanacak arkadaşlar. Bizi izleyen, dinleyen herkese teşekkür ediyoruz. Sizler de aks bakımınızı bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz selametle kalın. Allah'a emanet olun.